Merhaba arkadaşlar, benim adım Chawlie. Bugün takipçilerle birlikte gerizekalıca bir oyun oynuyoruz. Hoş geldiniz takipçiler.
Hoş bulduk can.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi böyle saçma sapan bir ortamda Goose Goose Duck adında bir tane oyun oynuyoruz.
arkadaşlar
Evet arkadaşlar, sesimi duyan var mı? Herhalde görevleri yapacağım şimdi. Ben bu oyun hakkında çok da fazla bir şey bilmiyorum bu arada. Among Us mantığı. Ya Among Us nasıl bir şeyse...
Merhaba merhaba.
Oo merhabalar Device efendi, merhabalar.
Ne yapıyorsunuz burada?
Anneni!
Abiler burada birazcık olay çıktı gibi. Ben burada ne yapacağım?
Ama bu yeşil katil ha. Ben bundan korkuyorum.
Yemin et. Vallahi kaç ondan, kaç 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 kaç. Herkes farklı rolleri üstlendi. Ben de böyle gerizekalı gibi görev yapıyorum. Bakalım ne olacak, çok merak ettim şu an. Vallahi şu an çok merak ettim. Lan oğlum gidin lan. Oo, ne oluyor abi?
Beyler.
Abi nerede?
Bir dakika. O adam hani adamla görüştü var ya bir tane.
Ne?
Ne? Ne?
Gidiyordum. Ne? Bilmiyorum dedim.
Oğlum sakin sakin.
Kur'an çarpsın ben değilim.
Ben de dokuşum katil zannettim. Özür dilerim Device. Gerçekten benim bu yaptığım hata için beni affedebilecek. Aa. Tamam. Oğlum bu çok güzel bunlar ya.
Ben geldiğimde aşağı cesedi buldum da Hamza yukarı çıkıyordu. Ben cesedin yanına gittim, Hamza yukarı doğru çıkıyordu. Hamza orada görmüştüm.
Nerede peki? Peki nerede?
Fare deliğinin oradaydı, arka tarafta tek bir sokak. Tam o delikten ben gittim, Hamza yukarı çıkıyordu.
Hamza savunman.
Hamza. Biz burada ne yapacağız abi? Ben hala bunu düşünüyorum. Ne yapacağız abi? Bu ne? <laughs> Buradan buraya bir sürtünce ses geliyor da. Ya koçum. Eren gel lan buraya Eren. Eren gel lan buraya. Sen bittin oğlum. <laughs> Neyse şimdi şüphelenmesin benden.
Şaka.
Ses geliyor mu lan?
Geliyor.
Tamam. Sen ödük müydün sen?
Evet.
Nasıl oldu lan bu?
Ne oldu lan?
Oyun başına bir kuş öldürebilirsin. Güçsüz. Oo. Abi bu adam ne gönderdiyse kesin çok iğrenç bir şey var içinde. Oo beyler burada GC Bank diyor.
Arvadını s**timin çocuğu.
Beyler birisi öldü. Beyler beyler.
Eren.
Kim?
Eren. Abi demişse tamam mı aşağıdaydık. Adam kill aldı. Gözümüzle gördük.
Lan ben değilim.
Biz Edward'la yan yanaydık. Ernst gözümün önünde kill aldı, biz de
Oğlum biraz çocuğu dinleseydik.
Gözümüzün önünde öldürdü.
Abi harbiden Eren sen bizim gözümüzün önünde adamı geldin öldürdün. Sen manyak mısın çocuk?
Sen yok olay yeriniz.
Diğer katil Chawlie'dir bence.
Hayır hayır.
Aynen.
Kim dedi onu? Device mi dedi? Device mi dedi?
Olay yerinde yoktu.
Chawlie abi çok şüphe.
Tamam abi Device dedi. Device dedi onu, tamam. Device dedi.
Allah Allah.
Onu Device mi dedi abi? Device neredesin abi sen Device? Hocam onu Device dedi değil mi? Device bana ne dedi abi? Device bana ikinci katil dedi. Allah'ın belası. Şu an çok Aa pardon merhaba.
Benim sanırım bir tane adam öldürme hakkım var. Onu device için kullanacağım. Evet. Benim burada bir görevim var. Hocam. Hocam merhaba hocam. Hocam merhaba. Merhaba. Bak. Siz bana çok fazla... Ben seni takip edeceğim çünkü ben katil değilim. Bana inanman lazım. Ben katil değilim. Ben seni takip edeceğim. Sakin ol. Sakin ol. Gel buraya.
Dodo kuşuna güvenmeyin.
Ciddi misin? Dodo kuşu sen gel bakayım buraya. Sen benimle bir iki dakika gelsene. Sen 2 dakika bir benimle gelir.
Lan bırak. Bırak.
Aa beyler.
Çav gözümün önünde. Gözümün önünde öldürdü.
Beyler yemin ederim bak Dodo kuşu.
Abi.
Bak hayır bak.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Hayır hayır hayır. Bak durun durun. Sus bir sus.
Sus lan!
Hey bir sus bir sus bir sus bir dur.
Abi çav gözümün önünde öldürdü.
Deniz sen öldün mü?
Evet oğlum. Device beni öldürdü.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dodo Device mi seni öldürdü?
Evet oğlum.
Abi o zaman ben zaten Device'ı öldürecektim. Hatta videoda bile söylemiştim. Allah belanı vermesin böyle işin ya. Böyle işin Allah belasını vermesin.
Oğlum. Ne oluyor oğlum?
Device ben seni öldürecektim. Yemin ederim videoda bile söyledim. Ben bu Device'dan şüpheleniyorum dedim. Seni öldürecektim ben ya.
Ben de seni öldürecektim biliyor musun?
Ben de seni öldürecek. Ya bir kerecik ördek olayım be.
Sana önemli bilgi vereceğim. Sana önemli bilgi vereceğim.
Efendim. Bir durun be abi, bir susun be, bir susun be.
Kimsenin duymaması lazım. Kanka benim rolüm ne biliyor musun?
Ne? Sus be git lan.
Benim rolüm tamirci. Ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kanka ventleyebiliyorum ben. Benim özelliğim var. Her yeri izleyebiliyorum ventleyip.
Ben de hayaletçiyim. Hayaletleri görebiliyorum bu arada, benim olsun.
Hayalet dedin ne?
Hayalet hani hayaletlerin hatta L-Shift'e bastığım anda hayaletler şu anda sıfır. Kimse ölmemiş.
He şu an ölüleri görüyorsun. Tamam gel ben dolaş. Ölü çıkınca direkt Cesedi bulmaya gideceğiz.
Tamam. Of. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Nasıl bir insansın sen? Nasıl bir insansın sen? Nasıl bir insansın? Allah belanı versin senin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya bak şunu şöyle bir dinlesene ya, bak bir dakika. Kapattım ekranı.
Helal lan bak sana güveniyorum ben. Burada görev yapıyorsun bak.
Ha aynen kanka. Aynen kanka.
Kanka ben medium'um ölü çıktı. Bir yerde ceset var. Medium'um bir yerde ceset var.
Abi çok akıllı lan bu çocuk. Bir yerde ceset var diyor. Şimdi birisini öldürecek. Aa beyler cesedi buldum ya ha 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 diyecek. Geri zekalı. Lan ben yine mi kazım? Allah belanı. Biz sen pardon çok pardon. Biz seninle sürekli karşılaşıp duruyoruz ya. <laughs> Gel beraber oynayalım bari. Bence sen katil değilsin şu an.
Nerede lan görev?
Abi katil kimse birini öldürsün. Ak babayı yiyeceğim onu ya.
Allah belanı vermesin. Allah.
Abi Dodo kuşu gözümün önünde öldürdü.
Ne? Burada oğlum ben balıkçı gibi
Herkes gözünün
Alo beyler bakın beyler durun be.
Dodo kuşu gözümün önünde öldürdü.
Arkadaşlar bir sakin olun.
Akılsız gözünün önünde öldürdü.
Oğlum bu Dodo kuşu çıkmaz değil mi lan?
Ya sürekli ben çıkıyorum sokacağım ya.
Ya oğlum biliyorum, vallahi biliyordum.
Oha! Bu ne oğlum?
Çıkacağım ya. Kazandı oğlum adam.
Ne oldu?
Bu işe mi yarıyor?
Ya ne diyorsun oğlum? Çılıngır hapishane kapısını her zaman. Oo, hapishane kapısını her zaman. Ben bir kafa dinleyeyim abi. Ben bir kafa dinleyeyim.
Oğlum burada katliam çıkarsınız. Niye buradasınız oğlum?
<laughs> Harbiden lan. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bok diyor. Bok var diyor. Bardağa gitsin bok diyor. Bok bardağa gitsin.
Beyler. İnşallah beni öldürmezsiniz diye.
Bak ben sana bu sefer güveniyorum hocam. Hocam ben bu sefer sana güveniyorum.
Söyle rolünüz. Rolün ne?
Rolüm mü? Valla çılıngır abi. Ben çılıngırım. Bu çocuk ne kadar gerizekalı bir çocuk ya. Ya bu çocuk ne kadar salak bir çocuk ya.
Ya
Ya bu nasıl olabilir ya? Bu ne ya? Bu ne oğlum, bu ne?
Ne?
Bu ne lan?
Bir dakika. Bir dakika bir ses.
Ya sen sus ya. Oğlum her an sen konuşup duruyorsun, bağırıp duruyorsun ya sen kim?
Adam. Hep Edward oluyor var ya.
Gel lan buraya.
Pislik, pislik, pislik ördek. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Bu ne ya?
Kanka Denzo'yu gördün mü?
Sen nasıl öldün oğlum?
Murat Boz katil ha.
Murat Boz'un memesi sarkıyor.
Hamza değil, Hamza değil. Eren, Eren.
Hamza değil, Hamza değil, Eren. Allah Allah. Allah Allah. Hamza değil, Allah Allah. Oylama eşitliğinde hayatta kalırsın ve hapse gönderilemez. Tamam.
Sonunda bak beyler katil derim. Sonunda katil derim bak. Bak çok
Ya ben sana inanmıyorum. Artık ben sana bir gram inanmıyorum çocuk gibi.
Bak,
Vallahi inanmıyorum ya. Oğlum çok umursamaz davrandım. Ben çok... Ne oldu?
Kimse de anlamaz ha bak ciddiyim. Çok kalabalık şu an.
Beyler beni görebiliyor musunuz ya? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah belasını vermesin. Kim açtı lan bunu? Ya ne bu, ne bu?
Beyler şimdi.
Nereden kapatacak?
Ben direkt çana bastım. Sis vardı, çok korktum. Kimse kimse görmüyordu.
Chawlie katil.
Hayır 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 hayır.
Chawlie'ye bastım ben.
Hayır.
Chawlie, Chawlie.
Ben de Chawlie.
Hayır ya. Kanka Murat Boz sen katilsin ya.
Dam.
Dam. <laughs> Dam dedi sustu, o çok komik. <laughs> Ne kadar.
Toplan toplan gel benimle, gel benimle, toplan gel benimle. Bir şey demem lazım, gel. Gel gel.
Oo mükemmel.
Ya ben yine seni nasıl buldum ya?
Damlaya damlaya göl olur.
Oha.
Ya beyler ben bu arada politikacıyım, haberiniz olsun.
Zamanı inek aç kalsın.
Ben de ünlüyüm ya. Çok ünlü bir
Hayır ben politikacıyım, haberiniz olsun.
Bak bir şey diyeyim mi? Burada bıçağı taksam kimse anlamaz. Vallahi bak. Çok dip dibiyiz ya.
Birisine bıçak mı taktı o? Beyler isimleri göremiyoruz. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah seni kahretsin. Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin ya.
Samet abi.
Lan ne bağırıyorsun oğlum? <laughs> Tamam oğlum bir daha öldürmeyiz Samet'i.
Bu kadar sevildiğimi bilmiyordum.
Hamza, Nisi, Tom Cruise ya da Halimi'den biri arkadaşlar.
Zaten hepsini saydın ki bunların hepsi
Bence ben Hamza'ya veriyorum.
Kanıt.
Evet Hamza, evet Hamza'ya verin. Evet Hamza'ya ver.
Hamza atılırsa patlarım bu arada var ya.
Hamza istemiyor galiba.
Atıldı.
Hamza! Hamza ne oldu oğlum? Yavaş buraya neredesin? Yavaş, yavaş, yavaş nerede? Yavaş, yavaş, yavaş neredesin? Yavaş, yavaş, yavaş neredesin? Yavaş, yavaş, yavaş neredesin?
Device nerede? Device, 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 device. Pislik. Device arıyordum adam orada işte, device arıyordum ya. Pislik. Aa device. Lan device zaten. <laughs> Allah'ım kafam.
Nasıl lan?
Tam var ya, tam R'ye basıyorum. Bir baktım ceset yok oldu gözümün önünde.
Oğlum bu Samet yine ölmüş la. Yazık, çocuk oyunu oynuyor.
Aynen öyle.
Harbi ya.
Vallahi bak.
Allah'ım Böyle oyunu Allah kahretmesin.
Videoyu çeker ha.
Allah senin gibi oyunun bir türlü belasını versin. Allah da seni Bu ne ya?
Lan
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Birisi sabotaj yaptı.
Ay, Kanka taklitçiyim kanka.
Beyler ne oluyor? Taklitçi misin lan? Oğlum Hamza, bu Edward var ya taklitçiymiş Hamza
Gel gel gel. Gelsene. Taklitçiyim ciddiyim. Yani katiller beni yanlarında arkadaş olarak görüyor.
Kanka bu hapishane nerede?
Hamza yanınızdaki katilsen gel double kill alak. Burada iki kişiler.
Ya double.
Hamza sende, Samet bende.
Ne?
Katilsen double kill atak. Şunları öldürek.
Ben katil değilim aga.
Tamam ben değilim. Ananı kanka gördüm, Samet gördüm, Hamza öldürdü. Samet gördüm, Samet gördüm, Hamza öldürdü kanka. Gördüm, Hamza öldürdü.
Beyler! Beyler toplanın, beyler toplanın. Hamza öldü, Hamza öldü. Pardon Hamza öldürdü, Hamza öldürdü. Hamza öldürdü aga. Aga Hamza öldürdü, Hamza öldürdü.
Bence bakın. Savunma yapıyorum ha. Chawlie Bayağıdır katil olmadığı için bence Chawlie.
Yap.
Geri zekalı.
Böyle bir yok oğlum.
Ben böyle bir salaklık görmedim. Aa beyler kameranın depolaması doldu lan. Hamza ne oldu lan? Ya gidin lan, gidin gidin bak vallahi öldürürüm ben, çılgınım bu arada. Vallahi öldürürüm, gidin lan.
Çingille mi öldüreceksin?
Ne bileyim kafasına geçirdim.
Bak eğer ki şeytan simgesi çıkarsa katilsin demek, tamam mı?
Tamam Edward değil. Tom Rogers de değil. Beyler adam az önce mi öldürüldü?
Oğlum bir savunma falan yapın lan, niye sustunuz?
Abi ne bileyim ben bal gibi şu an. Bak Edward az önce Tom Rogers bizde değil miydi? Daha sonra pat diye gidince ölmedi mi?
Tom Rogers ölmedi ki oğlum. Yaşıyor zaten.
Hayır Şey yani ceset bulunmadı mı? Ya beyler ben Tom Rogers'te cidden şüphelendim bu arada.
Ben geçiyorum diye.
Çünkü adam self report atma olasılığı %98 falan.
Ya Chawlie katil.
Chawlie'ye ver, Chawlie'ye ver.
Abi ne alaka, ne alaka?
Beyler geçin.
Dedektifim ve şeytan çıktı Chawlie'de.
Allah kahretsin. Allah belanızı.
Şaka yaptım beyler, niye verdiniz
Abi niye bana verdiniz? Abi şak. Bu ne lan?
Hapise yürü.
Bu ne? Aa. Aa.
Bura niye böyle? Aa, kanka ne haber?
<laughs> İyiyim kanka ya. Beni niye öyle attınız ben bilmiyorum da.
Kanka beni korusana, benimki mesaj attı. Bakmam lazım, dur.
Tamam.
Tamam.
Bizim ikimizin de Tom Rogers'i suçlamamız lazım. Tom Rogers bence self report yaptı. Neden biliyor musun? Az önce adam yanımızdaydı ve daha sonra arkaya doğru gittiğinde pat diye bir anda ceset buldu adam.
Bizim etrafta dolaşanları aa bak. Şşş, gitseniz oğlum. Tom Rogers.
Tom Rogers ne oluyor sana kanka?
Ben AFK'yim.
Edward.
Samet kanka. <laughs> Çalamaz kanka, çalamaz kanka. Kanka. Kanka bas.
Kanka basamıyorum ki. Lan basamıyorum.
Lan ne oldu oğlum?
Ne oluyor? Lan Dodo kuşu. Dodo kuşu katil. Dodo kuşu katil. Dodo kuşu katil.
Edward oğlum O kadar iyi öldürdü ki.
Dodo kuşu.
Ne oluyor oğlum?
Şimdi ben Chawlie'yle zaten sabahtan beri birbirlerimize güveniyoruz. Rollerimizi söyledik ve sabahtan beri dolaşıyoruz.
Evet.
Ve zile basmaya gittik. Chawlie öldü. Dodo kuşu öldürdü hatta.
Odaya girdim, görev yapacaktım. Bir baktım Chawlie ölü. Adam yanında duruyor. Gözümün önünde öldürdü yani.
Tamam lan. Bak ona mı inanacaksınız bana mı? Bak ben bir şey demiyorum. Ben argümanlarımı söyledim.
Bir sonraki bana oy verin.
Hadi bakalım.
Yes. Ya Edward nerede? Benim Edward'ı bulmam lazım ya. O Edward nerede? Edward'ı bulmam lazım benim. Edward'la konuşmam lazım.
AFK'yim bak, önemli bir iş var bak, koruyun beni tamam mı?
Tamam ben sizi koruyacağım, ben sizi koruyacağım, ben sizi koruyacağım. Koruyorum abi. Git buradan. Git buradan, gidin buradan.
Şimdi bakın beyler, kim olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Orada Edward ve In Years vardı işte şu beyaz. Vardı. Kim öldürdü bilmiyorum.
Oğlum AFK'yim, adamlar şahit.
Oğlum bak ben Edward'ı koruyordum bak ben hatta
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
AFK ise yapacak bir şey yok. Edward.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir susun abi, bir susun. Ben öldürdüm. Hayır sus. Ben öldürdüm ama ben şeriftim. E'ye basacakken sabotajın oradaydım. E'ye basacakken yanlışlıkla space'e bastım.
Ya
Ya Dodo kuşu, Dodo kuşu.
Ben öldürdüm yanlışlıkla.
Bir dakika bir susun, herkes sussun, herkes sussun, herkes sussun, herkes. Dodo kuşu sen çok fazla konuşuyorsun.
Ya ben öldürdüm.
Bir dakika hiç kimse geçmesin.
Ben öldürdüm tamam mı?
Tamam Nenzayo'yu sen öldürdün, yanlış da olmuştur. Dodo kuşu sen herkese suç...
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika abi, bir dakika. Dodo kuşu sen herkese suç atmaya başladın. Sen çok fazla konuşuyorsun. Ben seni var ya hiç gözüm tutmadı benim seni. Sen var ya çok pislik gibi gözüküyorsun.
Şerif birini öldürünce şey mi oluyor? Kendisi de mi ölüyor eğer katil değilse?
Kanka aynen öyle oluyor.
O zaman ben katili öldürmüşüm abi.
Beyler, bir şey söyleyeceğim.
Aynen kanka.
Evet oğlum.
Arkadaşlar Chawlie katil.
Ya hayır değilim ya abi, yeter artık.
Arkadaşlar
Bas Chawlie aga.
Keşke çıkamıyorum zaten. Keşke katil olsam, çıkamıyorum ya.
Chawlie katil.
Chawlie katil, Chawlie katil, Chawlie katil, katil Chawlie, Chawlie katil. Allah Allah. Hocam ben niye buraya geldim ya?
Bir dakika, burası neresi oluyor lan? Eski meyhane. Eski meyhanede buldum abi. Deniz Aktaş diye bir tane. Deniz Aktaş.
Murat Boz katil.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ya ben şakasına kovaladım gerçekten.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir söz söyleyeceğim.
Takip ediyor.
Abi Chawlie katil diyeceksin değil mi?
Ben Suudi Arabistanlıyım.
Suudi Arabistanlı mısın? Ver abi ver ver oy ver.
Ben daha
Ve ikincisi Chawlie katil arkadaşlar.
Allah senin belanı versin. Değilim ben katil falan. Kapa çeneni.
Ben AFK'ydım bir tane meydanda.
Çeksin videosunu da.
Edward sen çok fazla AFK. Neyse abi.
Ben berberdeydim abi.
Ben Samet'e veriyorum aga beni.
Ya vermeyin bana, vermeyin ya, bana vermeyin ya, bana vermeyin ya. Vermeyin Dodo kuşu bence. Ben Dodo kuşuna verdim. Dodo kuşuna verdim ben. Bence Dodo kuşu.
Oğlum ceset incelemem
Ben de Dodo kuşuna verdim.
Ben ceset incelemem lazım.
Allah sizi kahretsin ya. Allah sizi kahretsin. Allah belanızı vermesin sizin ya.
Bay bay.
Sizin Allah belanızı vermesin ya.
Yemin ederim bilmiyorum neyim.
Katil.
Ya bu ne ya? Ya bu ne abi? Ne yapıyoruz biz burada ya?
Bak benim ceset incelemem lazım. Bak ben katil değilim. Şu anda öldürme fırsatım.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Yemin ederim. Ekmek Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Birinin bizi buradan çıkarması lazım Dodo kuşu bak. Birinin bizi buradan çıkarması lazım.
Ve burada
Hocam Chawlie katil.
Oğlum nasıl öldü?
Ne oluyor lan? Dur bir dakika.
Chawlie katil. Bu sefer cidden Chawlie katil.
Abi bak ben gidiyordum tamam mı? Ben eski meyhanenin oradaydım. Tam böyle kahve katacaktım abi. Sonra bir baktım Dodo kuşunu öldürmüşler.
Hep de oradasın yani.
<laughs> Evet. Evet.
Bence beyaz.
Arkadaşlar. O güzel melodiyi söylüyorum. Melodiyi söylüyorum. Hazır mısın?
Söyle.
Arkadaşlar Chawlie katil.
Ya abi Allah senin belanı vermesin ya.
Abi, Chawlie katil oğlum
Ben bir konuşabilir miyim?
Hayır konuşamazsın.
Bir dakika. dur, şaka yaptım.
Ama Murat Boz katil.
Chawlie katil değil. Chawlie katil değil.
Cidden değilim bu arada. Gerçekten değilim. Ben
şaka yapmak için geldim peşinden koştum.
Buradaki katil kim biliyor musun? Buradaki katil Hamza herkes.
Bir susun!
Buradaki katil Hamza arkadaşlar. Herkes suç atıyor.
Hamza mı?
Hayır bak Murat bir savunayım.
Beyaz ya.
Şimdi ben katilken şimdi fabrikayı boz diye bir şey var. Öyle bir görev var katillerin. Ve Murat Boz da oradaydı, onu yapıyordu.
Oha abi.
Yapma ya.
Hayır.
Orada ben vardım ama onları göremedim.
Yapma ya, yapma Hamza ya.
Şey. Gerçekten yok bu arada. gerçekten.
Hamza Ya, öyle mi Hamza?
Ya, Orada ben vardım.
öyle bir şey yok.
Murat Boz katil.
Ya oğlum gerçekten değilim. Gerçekten.
Abi yazık adama ya.
Arkadaşlar yazık lan adama. Niye
oğlum ben Hamza'dan şüphelenmiştim. Hamza'dan şüpheleniyordum ben. Hamza çocuk sensin değil mi lan katil? Sen neyse rolünü söyle, rolünü söyle. Gel bir gel gel. Gel. Rolünü söyle. Alo.
Güvercin.
Güvercin misin?
Bir de ben söyleseydim. Bir rolümü keşke ben söyleseydim ya. Hamza. Hamza. Hamza neredesin abi? Hamza bir de ben söyleseydim ya rolünü.
Ya ben şu Allah'ın işine
Beyler yemin ederim. Bak Exos beyler player 5311 player 5311 gözümün önünde öldürdü.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Oo, hayır ben değilim lan.
Player 5311 gözümün önünde öldürdü abi.
Her cesede niye Chawlie arkadaş diyor ya?
Harbi oğlum bu kadar tesadüf olamaz ha.
Abi yemin ederim Bak yemin ederim.
Player 53'e verelim abi. 53'e verelim.
Bak player 53 ne olur bak player 53.
Oğlum ben göreve
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu adamı biz hiç dinlemedik. Bir kere de dinleyelim lan, ne olacak acaba?
Ne oldu?
Bence Chawlie oğlum. Direkt bana şey atıyor.
Abi bence sensin bak player 5311 gözümün önünde öldürdün oğlum. Bence bile değil direkt gözümün önünde öldürdün. Hatta Hamza da vardı bak Hamza ben seninle ben...
Oğlum Chawlie
Lan Hamza'yı öldürmüş zaten adam. Lan yürü git.
Hamza yok oğlum mal mısın sen kanka?
Oğlum Hamza'yı öldürmüş zaten adam. Bak adam zaten <laughs> Hamza'yı öldürmüş. Verin bak şu adama.
Oğlum Hamza'yı oyla attık.
O oyna.
Harbi Samet çok sıçtın batırdın.
Hayır,
Abi hayır oynatmadınız oynatmadınız.
kanka, Oğlum.
Bir dakika bir susun.
Hey.
Belli oldu.
Abi dur bir dur dur. Biz oyla Murat Boz'u attık.
Evet oğlum.
Adamı.
Evet.
Sen niye Ha bir sakin olun ya.
Aa doğru lan doğru pardon.
Abi bak sus lütfen ya. Player 53 11'e veriyorum. Gözümün önünde öldürdü bak.
Kime öldürdün direkt oğlum?
Player 53'e verin abi.
Gözümün önünde öldürdü.
Bence de Egzoz'a veriyorum ben.
Allah kahretsin.
Edward versene.
Allah senin canını
Verdim oğlum bak ha.
I am from Canada. My name is Ender Tasbir.
Chawlie bir benle buluşsana bir.
Abi Suudi Arabistanlı.
Chawlie niye Suudi Arabistanlı ya? Bak abi bak hiç pişman olmayacaksınız bak.
Chawlie bir benle buluşsana bir.
Gel gel abi gel. Nerede şey? Denzayo'yu neredesin abi sen? Denzayo'yu sen neredesin abi şu an? Denzayo'yu bulabilir miyiz? Denzayo'yu. Denzayo'yu nerede? Denzayo'yu. <sighs> Denzayo'yu nerede?
Samet gözümün önünde kill aldı. Çocuk
Ne alaka? Ne alaka?
Bastım lan Samet'e veriyorum.
Gözümün önünde aldı.
Ne alaka? Oğlum kimse ölmedi ki şu an. Kimse ölmedi.
Edward'la hayır. Hayır. Edward'la biz yan yanaydık. Player 53 11 ölmemişti. Edward'la biz yan yanaydık. Kendi gözümüzün önünde kill aldı.
Evet Böyle bir şey olamaz.
Ne alaka oğlum? Hayır abi ben vallahi hayır bak değilim oğlum bak. Değilim. <laughs> Değilim oğlum ben katil falan değilim.
Ya gördüm gördüm. Kill aldı,
Abi ben kill almadım şu an kimse ölmedi.
gördüm, ben de gördüm.
Şu an çocuk şu an kimse ölmedi.
Ben de
Şu an sadece player 53 11 ölmüştü.
Ölmüş bak.
Öldürdün. Öldürdün.
Abi kim öldü?
Efendim.
Kim öldü? Söyle bana bak. Murat Boz öldü. Hamza'yı zaten biz eledik.
Dur, Murat Boz öldü.
Player 53'ü eledik. Dodokuşu ve Deniz Aktaş zaten.
Hayır Hamza'yı biz elemedik. Sen öldürdün onu.
Beyler tamam ciddi bir şey diyeceğim.
Sen öldürdün.
Samet değil de ben rol yaptım. Bence Device.
Ben de rol yaptım aga.
Abi bence Device bu arada. Abi bence Device bu arada abi. Bence Device bu arada.
Bence Chawlie aga. Ben sonuna kadar Chawlie
Bak bana güven Edward bak bana güven oğlum Device ya. Vallahi Device oğlum ya.
Bence deli ördek beyler ya.
Ya bence beyler Denzo'yu bence ya.
Ver Chawlie'ye, ver Chawlie'ye.
Bana vermediniz değil mi? Bak Device'e verin.
Buluşsana be Chawlie.
Oyu vermeyi unuttum beyler ya, pardon.
Bak ben size dedim abi. Device dedim. Bak şimdi abi. Bak kazanacağız şimdi. Kazanacağız şimdi.
Chawlie benle buluş diyorum oğlum.
Kazanamazsak olay çıkartırım ha.
Oğlum kazanacağız işte şimdi.
Bir yanıma gel oğlum.
Tamam geliyorum.
Bas kanka zile bas.
Kanka basacağız. Kanka basacağız bak.
Kanka bas kanka öleceğiz.
Kanka basacağız kanka bak. Kanka deli ördek kanka, vallahi deli ördek. Lan deli ördek dedim kanka. Kanka birisi beni vuruyor. Kanka oh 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 oh.
Chawlie benle buluş diyorum oğlum.
Abi neredesin sen?
Oğlum. Chawlie.
Ne?
Deli ördek bence, deli ördek, deli ördek. Bence deli ördek.
Ben değilim, ben değilim.
Abi deli ördek öldürdü bu arada. Edward cidden deli ördek öldürdü. Ciddiyim bu arada.
Ben yalan yapmayın.
Oğlum deli bak, ben gidecektim şey basacaktım, çana basacaktım. Deli ördek geldi abi, Edward'ın içine sıçtı. Daha sonra ben de bak daha sonra ben de çana basacaktım.
Evet oğlum, deli ördek.
Evet, aynen.
Böcek eziyordum, böcek.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Oğlum birinden çok pis yankılanıyor var ya.
Kulağım gitti.
Ben deli ördeğe veriyorum abi.
Bence de abi, ben de deli ördeğe veriyorum şu an.
Chawlie ben
Emin değilim.
Abi çünkü bak.
Chawlie bir şey diyeceğim.
Efendim.
Kasaba meydanına gelir misin? Kasaba meydanına.
Gelirim. Abi bir şey diyeceğim, zaten deli ördek elince biz direkt oyunu kazanıyoruz ki. Neredeyse bütün hepsi ölmüş olacak yani. Öldü mü başka? Başka oğlum başka yoktur lan.
Hayır ya oğlum, ben öldürecektim Chawlie'yi ya üf.
Allah sizin belanızı vermesin, adamlar oyunu kazandı.
Chawlie no Chawlie.
Allah belanızı vermesin, adamlar oyunu kazandı. <laughs> Arkadaşlar bir susun ha arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bok gibi bir video oldu. Ama çok eğlendik ama bok gibi oldu. Bilmiyorum, karışık karma karışık bir video oldu. Gerizekalı gibi.
Bir kere katil oldum lan.
Abi olsun ya, hiçbir şey olmaz. Ben bu videoyu zaten 15 dakika